Merhaba değerli müşteriler, değerli aboneler. Bu videoda sizinle büyük, güçlü ve güncellenmiş bir IP video kaydedici inceleyeceğimizden bahsedeceğiz.
64 kamerası standardı gerekmektedir.
ISON-NVR64PN modeli 8 yıldır düzenli olarak güncellenmektedir. ISON şirketi üretir ve 2-3 yılda güncellenirler. Ve bizimle 2023 güncellemesinin video incelemesine sahibiz. Geleneksel olarak diğerleriyle de
Kaydediciler, burada fare kontrolü yapılıyor.
Kaydedici 8 sabit diski destekliyor ve burada onun için ayrı SATA kabloları var. Ayrıca bir güç kablosu var. Güç kaynağı zaten entegre edilmiştir. Bu kaydedici tüm kamera seçeneklerini destekler. Hareket sensörü kameralarını destekler. Hareket algılama ile kayıt düzenleyebilir. PTZ ses kaydı yapan, dönebilen ve dahili yakınlaştırmayla kontrol edilebilen kameraları destekler. Ve bu video kaydedicinin temel farklarından biri kritik yükü dayanabilme kabiliyetidir. Ve aynı anda tüm kameraları maksimum çözünürlükte ve maksimum bit hızında destekler. Bu tür video kaydedicilerde tipik bir sorun var mı? 64 kanal büyük, 36 kanal. Piyasa profesyonelleri satılan çoğu modelin satın aldığınız, kurduğunuz ve aynı anda 30'dan fazla kamerayı bağlamaya başladığınız kritik yük anlamına geldiğini biliyor. Maksimum çözünürlükte 8 MP izin verilir. Kritik yükte bazı kameralarınız bulunuyor. Bit hızı düşmeye başlıyor.
Sorun yok burada.
Burada tüm kameralar hepsi 64'ü 12 megapiksele kadar bağlayabilirsiniz. 8 megapiksel, 5 megapiksel fark etmez. Bununla kameralarınız olacak. Max çözünürlükte max bit hızında görüntülenir. Saniyedeki kare sayısı olan en yüksek FPS ile ön panelde görüyoruz.
2 USB portu var.
Fare veya flash sürücüyü bağlamak bilgiyi sıfırlamak için uygun. Ayrıca 4 gösterge lambası var. Bu güç ve disk varlığı internet ve bulut bağlantısını gösteren bir gösterge lambasıdır.
Yani bu lambalar yanıp sönüyorsa her şey yolunda demektir. Hiçbir sorun yok demektir.
Bu bloklarda sorun yok. Eğer yanmıyorsa bloğun çalışmıyor.
Yani ters tarafta gerektiğinde alarm giriş ve çıkışları için bağlantı izleri görüyoruz. Eğer tesiste eski bir analog mikrofonunuz varsa ve bağlayabiliyorsanız mikrofon bağlantısı için analog girişlerini kullanabilirsiniz. Burada kaydedici dahili mikrofonlu kameraları ve mikrofon girişine sahip kameraları destekler. Yani bu nesnenizdeki ses kaydının daha modern ve daha kaliteli bir versiyonudur. eSATA ayrıca bir sabit diski bağlamak için kullanılır. 2 adet HDMI bağlantı noktasıyla monitör veya bilgisayar bağlantısı yapabilirsiniz.
Aynı anda iki tane bağlayabilirsiniz. Splitterler aracılığıyla birçok monitöre bağlantı yapabilirsiniz.
Bağlantı için bir VGA konektörü gereklidir.
Analog monitörleri kullanarak izlemek isterseniz,
Örneğin maksimum kalitede 4K'da.
Fare veya flash sürücüyü HDMI USB bağlantı noktasıyla bağlayın. İnternete veya ağa bağlanmak için iki LAN bağlantı noktası, güç bağlantı noktası ve açma düğmesi kullanın.
Şimdi sizinle video kaydedici kontrol menüsüne bakalım. Sistem bize dil seçme imkanı sunuyor. Burada tüm popüler diller destekleniyor. Daha sonra şifre girmeniz gerekmektedir. ISON 1.5 video kaydediciler için şifre. Zamanı kontrol etmelisiniz. Mevcut zamanla eşleşmeli. Devam düğmesine basın. Bu video kaydedicinin IP ayarlarıdır. Eğer hemen ağa bağlanırsanız size ihtiyaçları olacak. Burada kaydediciye bağlı olan tüm kameraların IP ayarları olacak. Burada bağladığınız tüm sabit diskler görüntülenecektir. Sistem bize şifreyi değiştirmeyi ve güvenlik sorularını belirlemeyi öneriyor. Şu anda bunu yapmayacağız. Çıkış yapın. Burada tüm kameraların hemen görüntülenmesini görüyoruz. Kaydedici tüm kameraların aynı anda görüntülenmesini destekliyor. 64 adet. Çoğu kaydedicide bu seçenek yoktur. Genellikle 16 tanesini aynı anda gösterirler. Sağa tıklayın. Burada seçim yapabilirsiniz. Mesela 64 GB'lık bir ihtiyacınız yok. Daha az kamera tercih ediyorsunuz. Burada görüntüleme seçeneğini seçin. Ayrıca ana menüye gitmek için buraya da tıklayın. Burada birçok işlev ve ayar var. Üstte ana düğmeler bulunuyor. Size temel olanları göstereceğim. Muhtemelen kullanacaksınız.
Bu bir görüntüleme penceresidir.
Arşivi görmek için buraya tıklayın. Kamerayı soldan seçin. Takvimde bir tarih seçin. Bir gün görüntülenir. Flash belleğe sıfırlamak isterseniz buraya tıklayın. Tarih, saat ve kamerayı kaldırın. Burada videoyu güncelleyebilirsiniz. Hoşça kal.